Bir tilki varmış. Ormanda giderken karnı çok acıkmış. O kadar acıkmış ki neredeyse bayılacakmış. Derken bir ağacın dalının üstünde bir tilki görmüş. Tilki kargayın ağzında peyniri görmüş.
Anne.
Peynir ne kadar da güzel. Karnım o kadar acıktı ki ne yapabilirim acaba demiş. Sonra düşünmüş ki bir plan yapmış. Ben kargaya güzel sözler söylersem eminim o peyniri alabilirim diye düşünmüş. Ve hemen tilki karganın yanına gitmiş. Merhaba karga kardeş. Nasılsınız? Karga kardeş, merhaba. Nasılsınız? Ben <laughs> gerek kalmadı. <laughs> Ben sesinizin ne kadar güzel olduğunu duydum. Çok uzaklardan geldim. Herkes sesinizin güzelliğinden konuşuyor. Kendi kulaklarımla duymak istedim. Sesiniz o kadar güzel ki sizi dinlemek istedim. Lütfen karga kardeş, bana sesinizin güzelliğini lütfeder misiniz? Bana bir şarkı söyler misiniz? Karga kardeş, bana bir şarkı söyler misiniz lütfen?
Söylerim.
Lütfen bana bir şarkı söyleyin.
Gak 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 gak.
Aa, demiş hemen böyle kapmış. <laughs> Hemen kapmış.
Hadi hadi hadi.
Tilki hemen kapmış. <laughs> Tilki hemen kapmış.
Anne.
Kız, o tilki olsun. Tilki hemen kapmış. <laughs> Karga tilki hemen kapmış. <laughs> Tilki mi oldun sen? Hemen peyniri kaptın mı? Tilki olmuş.
Hadi ye ye ye. Hadi ye ye. Hadi yum yum yum.
Tilki tilkicik. Bu da kargacık. Bu da tilkicik.
Bir yandan şarkı söylerken kaptı tilki.
Tilki hemen kaptı. <laughs> Evet.